Maalesef kızımız öldü. Bunu fakir yaptı. Kızımızı tuzağa düşürdü. Bunun hesabını ödeyeceksin fakir. Fakirin zombilere hazırladığı tuzağa kızımız düştü. Ondan öyle bir intikam alacağım ki bu yaptıklarını yanına bırakmayacağım.
Miray, dün yanlışlıkla çarşambayı tuzağa düşürdüm.
Fakir ne yapacağız şimdi?
Vallahi isteyerek yapmadım. Zombilere hazırlamıştım o tuzağı.
Evet ama ailesi bunu anlamayacak fakir.
Hayır. Olamaz.
Ne oluyor? Ha? Bir şey mi oldu?
Olamaz Miray, o geldi.
Kim geldi fakir, ne diyorsun?
Aşkım babası geldi. Bizim peşimizi bırakmayacaklar.
Fakir ne yapacağız, bu gece kötü şeyler olabilir.
Gideceğiz bu şehirden.
Hadi gidelim o zaman, çabuk, korkuyorum.
Tamam gidelim, çocuklara bir not bırakırız.
Bu yaratık senin peşinde çünkü tuzağı sen hazırladın.
Evet, istersen sen gelme.
Hayır geleceğim tabii ki, seni yalnız bırakmam.
Tamam, ben de çocuklara bir not yazayım.
Yaz aşkım, çabuk hızlı ol.
Tamam yazıyorum.
Evet yeter bu kadar giysi. Bavul hazır fakir, hadi gidelim.
Evet tamamdır, ben de not yazdım.
Hadi aşkım hadi çabuk gidelim.
Koş Miray çabuk, her an geri gelebilir.
Fakir arabanın anahtarını aldın mı?
Aldım aldım, merak etme. Evet notu bıraktım, hadi gidelim çabuk.
Nota ne yazdın fakir? Çocuklar merak etmesin bizi.
Çocuklar biz Miray'la şehirden birazcık uzaklaşma kararı aldık. Bizi merak etmeyin yazdım. Merak ederlerse ararlar zaten.
Hadi fakir hadi çabuk.
Öleceksiniz.
Hadi hadi bas gaza.
Tamam tamam gidiyoruz.
Olamaz burada. Çabuk daha hızlı. Hayır dikkat et.
Her like Fakir ve Miray'a yardım olsun. Bakalım videoya kaç like gelecek. Her abonede bu kötü yaratığa bir tokat olsun. Hadi arkadaşlar desteklerinizi gösterin. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Fakir'in ve Miray'ın desteğinize ihtiyacı var.
Ah, kaçamayacaksınız. Sorarım ben size. Şuradaki de ne? <laughs> Benden kaçamazsınız.
Hadi aşkım hadi kaçalım bu şehirden. İnşallah çocuklara bir şey yapmaz.
Merak etme, benim peşimde. Çocuklara bir şey yapmaz. Bayağı uzaklaştık. Burada bizi bulamaz.
Hala kafam çocuklarda fakir.
Korkma Miray. He? Ne oluyor?
<laughs> Fakir durdur şunu.
Tamam tamam. <coughs> Bu ne böyle?
Olamaz, dikkat et.
Ne oluyor ya, şimdi anlarız. Eh be, bu ne duman böyle? Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Fakir çölün ortasında kaldık. Arabamız da bozuldu.
Miray şimdi biri geçer, yardım isteriz. Yani inşallah geçer.
Aa şuraya bak, bir iş makinesi geliyor.
He, işte bu. Bayım lütfen durun.
Bir problem mi var?
Beyefendi yardım edin, yolda kaldık.
Geçmiş olsun, korkmayın.
Arabadan anlıyor musunuz?
Evet, bir bakayım ama bu size pahalıya patlar.
Tamam tamam, sorun değil, yeter ki tamir edin. İşte buyurun.
Tamam, şimdi hallederim. Evet, bakalım nesi varmış, şimdi anlarız.
Miray ne diyorsun, sence kurtulduk mu?
Aşkım kurtulduk işte, adam tamir ediyor.
Yok yok, onu demiyorum. Şu çarşambanın babası peşimizi bırakmış mıdır?
Ha yani inşallah bırakmıştır.
Sanırım sorunu anladım.
He, olamaz.
Evet, şu parçayı değiştirmek gerekiyor.
Olamaz tamirci, dikkat et. Çekil şuradan.
Ne oluyor? Olamaz.
Tamam tamam, işte durdu.
Ama bu nasıl çalıştı?
Fakir yoksa...
Evet, çarşambanın babası yaptı.
Vallahi ben yapmadım, yemin ederim.
Usta biliyorum senin yapmadığını, merak etme. Arabada gitti, ne yapacağız şimdi? Çölün tam ortasında kaldık.
Ya isterseniz yol üstüne kadar sizi bırakabilirim.
Evet, yapacak bir şey yok, senle geleceğiz. Miray sıkı tutun.
Tamam fakir, tutunuyorum.
İşte gidiyoruz. Tekrardan kusura bakmayın. Böyle olsun istemezdim.
Yok yok, senin suçun değil, üzülme. Bizi gittiğin yere kadar bıraksan yeter. Gerisini biz bir şekilde hallederiz.
Tamam, sorun değil. Zaten çölden çıkıyoruz şimdi. Bırakırım ben sizi gittiğim yere kadar. Gerisini de siz kendiniz halledersiniz artık. Evet işte yolun sonuna geldik. Ben şu yan yoldan gideceğim. Sizin burada inmeniz lazım. Benim evim zaten şu tarafta.
Tamamdır, her şey için teşekkürler.
Dikkatli olun. Gece orman tehlikeli olur.
Tamam tamam, merak etme.
Fakir korkuyorum aşkım.
Korkma Miray, yanımdan yürü.
Aşkım ormandan sesler geliyor. Gitmeyelim lütfen.
Merak etme, yanımda bir fener olacaktı. İleride bunu kullanırız, hadi gel. Orman gitgide karanlıklaşıyor. Şurası daha karanlık, baksana.
Olamaz, burada ne olmuş böyle? Ayça arkamdan gel, sakın arkamdan ayrılma. Anne, baba, evde misiniz? Bu evde ne olmuş böyle?
Ha, burada bir kağıt var.
Dur bakayım, şimdi anlarız ne olduğunu. Hı, inanmıyorum. Bu çarşambanın babası bizimkilere saldırıyor. Bizimkiler de şehirden kaçıyor. Evet, evimizi o dağıtmış.
Hüsamettin, bizimkiler zor durumda olabilir. Onları kurtarman lazım.
Tamam Ayça, sen zengin amcamlara git ve oradan sakın çıkma.
Tamam sen git bizimkileri kurtar hadi.
Gidiyorum, tamam.
Ben de hemen zengin amcamlara gideyim. Burası şu anda hiç güvenli değil.
<laughs>
Hı? Kim var orada? Az önce birisini mi gördüm? Kim var orada? Boşmuş ya. Neyse, kimse yokmuş. Hadi yola devam edelim. Hı? Olamaz, koş Miray.
Gelin buraya. Kızımın intikamını alacağım senden fakir.
Miray koş çabuk koş. Hala peşimizde, koş çabuk Miray. Miray çabuk çabuk ormanlık alana girelim. Saklanabiliriz.
Tamam fakir, koş, hızlı ol, hala arkamızdan geliyor.
Orman benim bölgem.
Miray çabuk aşkım. Şu taraftan gidelim.
Bekle beni.
Çabuk çabuk gel şu tarafa. Saklanalım burada.
<laughs> Saklanamazsınız. Bulacağım sizi.
Korkuyorum.
Sessiz ol.
İşte yakaladım.
Hayır, olamaz.
Yaklaşma.
Buraya kadarmış. Öleceksiniz.
Bak isteyerek yapmadım. Tuzağa kendisi düştü.
İşte geldim. Geri dur.
Ha? Ha?
Gidiyoruz.
Hayır! Öldüreceğim sizi.
İşte geldik. Anne baba iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Hüsamettin vallahi son anda kurtardın oğlum bizi. Miray karıcığım sen iyi misin?
İyiyim fakir, iyiyim ama bu bizim peşimizi bırakmayacak. Ne yapacağız biz?
Neyse şimdilik kurtulduk ya, gerisi önemli değil. Hasan Usta'yı çağırayım da şu evi tamir etsin.
Ya fakir, bugün olmasa da yarın tekrar gelecek. Bize saldıracak, peşimizi bırakmayacak.
İşte o zaman karşısında beni bulur. Hiç merak etmeyin siz. Elimden gelen her şeyi yapacağım sizi korumak için. Bu evdeyken size asla zarar veremez.
Ayça nerede?
Zengin amcamlara gitti. Merak etmeyin. Evden sakın benden habersiz çıkmayın. Her an her şey olabilir çünkü.
Arkadaşlar beni birazcık seviyorsanız şu videolara tıklayarak desteklerinizi gösterin. Abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın.